تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق وهو عزيز. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Parçanın kimlik ve siyaset sebebiyle Korhan'a müsait olduğu belirlenmişti. Ardından tekrar parti arabalarına devam edilmişti ve çok geniş bir alanda da daha sonra çeşitli bina mevcut yapılan diğer parçalarda toplanmış ancak işlerine gönderilmişti.
Allahu Ekber.
Daha sonra ise belirleyi
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
parçaları ki müsait olduğuna dair rapor verilmişti.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bu sabah da yine cenazesi sonrasında Korhan Berzeg'in cenazesi alındı ve doksan sekiz yılı babasının da bulunduğu Arnavutluk Mahallesi'ndeki köyünde
Merhum için ve Allah rızası için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin.
cenaze devam.
Merhum Profesör Korhan Berzeg hocamıza ahirete taalluk eden kulluk haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allahu Teala cümlenizden razı olsun. Merhuma rahmet eylesin. Geride kalan ailesine, sevenlerine Rabbim sabırlar ihsan eylesin.
Gönen ilçesine bağlı Armutlu Mahallesi'nde
Er kişi niyetine, Allah rızası için namaza, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Berzeg'in cenazesi görüntülerine ve bürokratlar
Birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle Senaük ile beraber Allah rızası için namaza, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama. Birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle Senaük ile beraber. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik duaları.
Üçüncü tekbirde cenaze duasını bilenler duasını, bilmeyenler ise Fatiha'yı dua niyetiyle okur. Merhum Profesör Korhan Berzeg hocamıza ahirete taalluk eden kulluk haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allahu Teala cümlenizden razı olsun. Merhuma rahmet eylesin. Geride kalan ailesine, sevenlerine Rabbim sabırlar ihsan eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum için ve Allah rızası için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Rabbim sizlere de Allah razı olsun. Uzaktan geldiniz. Yakınlarına Rabbim sağlık içerisinde sabırlar ihsan eylesin.